Cumhuriyet Caddesi N D E kortej yürüyüşü ile başlayan Gastrofest'ün bir kez daha kapılarını açtı. Korteji baştan sona takip ettik. Bursa protokolü, lezzet sevdalıları, aşçı adayları, aşçı S T K'ları hepsi oradaydı. Hatta, Bursa'nın tek akademik aşçılık okulu olan Uludağ Üniversitesi'nin Harmancık Meslek Yüksekokulu Aşçılık Bölümü öğrencileri ile değişik mesleki ve teknik Anadolu Lisesi öğrencileri de kortejdeydi. İkinci Gastronomi Festivali görkemli bir kortejli başladı. İki yılda büyük bir Bursa markasına dönüşen Gastronomi Festivali'nde gerçekleşecek programlarla hemşerilerimiz hafta sonu Merinos'taki etkinliklere doyacaklar. Gerçekten, şehrimizin tatlarını, unutulmaya yüz tutmuş lezzetlerini gelecek nesillere taşıma adına önemli bir etkinliğe imza atıldığını düşünüyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş. I N bu denli ilgi gören bir etkinliği başlattığı ve olumlu çıktılarını gördüğü için de mutlu olduğunu fark ettik. Protokoldeki Bursa Milletvekili Mustafa Yavuz, İl Kültür ve Turizm Müdürü Doktor Kamil Özer, A K Parti il ve ilçe yöneticileri, aşçı S T K'ları da son derece keyifliydiler. Bursa, bu etkinliğini Türkiye'de ses getiren bir organizasyona dönüştürmeli. İki yılda bunun önemli merhale kaydettiğini görüyoruz. Bursa Kültür Turizm ve Tanıtma Birliği'nin de buraya azımsanmayacak bir katkı yaptığını biliyoruz. Bursa, tüm değerleriyle Türkiye'de öne çıkmalı. Damak tatlarımız, lezzetlerimiz, atadan kalma yemeklerimiz ilelebet yaşatılmalı, korunmalı ve yeni nesillere de öğretilmeli. Gastronomi Festivali'nin bunun için büyük bir fırsat olduğunu düşünenlerdeniz. Şehrimizde lezzetleriyle öne çıkan firmalarımızın da buna katkı koyuyor olmaları sevindirici. Cumhuriyet Caddesi N'deki korteje hemşerilerimizin ilgisi de dikkat çekiciydi. Geleceğin aşçıları lise öğrencilerimiz de şimdiden böylesi bir kent değerimize omuz vermişler. Ertuğrul Bey Meydanı N'daki son durakta ise katılımcılara Muradiye çorbası ikramını bizzat protokol yaptı. Bursa ikinci Gastronomi Festivali'nin Merinos Park'taki etkinliklerini kaçırmamanızı tavsiye ederim. Hem damak tadı hem de eğlence faslıyla gerçekten dolu dolu bir hafta sonu olacak. Örneğin, bu akşam Merinos Park'ta Mustafa Ceceli konseri var. Belki de bu yıl geçen yılki ziyaretçi sayısı geçilecek. Emek veren herkesi şimdiden kutluyoruz. Dağın hekimlerinden. Memlekete vefa vakti. Bölgenin dezavantajlı olduğunu bilmeyen yok. Buradan, orta öğretimini tamamlayan çocukların iyi üniversiteleri bitirip, memleketlerine vefa borçlarını ödemeye döndüklerini gördükçe biz de kıvanıyoruz. Çünkü biz de bu yörenin evladıyız. Sosyal medyada dikkatimizi çekti. Orhaneli ilçesinde veterinerlik yapan Ahmet Kahraman dostumuzun kızı Rabia Kahraman Barış Ankara'da tıp okuyup doktor çıktı. Damadı da doktor olan Kahraman ailesi bugünlerde başka bir heyecan yaşıyorlar. Hem kızları hem de damatları artık doktor olarak memleketlerine vefa borcunu ödemeye başladılar. Kahraman ailesi, Sağlık Bakanlığı'nın yüz yirmi ikinci dönem devlet hizmeti yükümlülüğü kura çekimi ile Orhaneli Harmancık ilçelerine atanan çocuklarıyla övünç duyuyorlar.
Doktor kızları Rabia Kahraman Barış Orhaneli Toplum Sağlığı Merkezi N D E göreve başlarken, damatları Doktor Ertuğrul Barış da Harmancık Devlet Hastanesi'ne atanmış. Bundan daha güzel bir mutluluk olur mu? Yine, Harmancık doğumlu Rümeysa Taşdemir Kıvanç da doktor olduktan sonra Harmancık Devlet Hastanesi'ne atandı. Sosyoekonomik yönden diğer ilçelerle gelişmişlik makası açık olan yöreden böylesi güzel haberlerin gelmesi sevindirici. Yöre çocuklarını da teşvik edip, cesaretlendirecek gelişmeler bunlar. Sağlık Bakanlığı, Türkiye genelinde son atamalarla on üç bin dört yüz altmış beş yeni hekimi değişik sağlık kuruluşlarına görevlendirmiş oldu. Çataltepe'yi yargıya taşıdılar. Bursa Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği B E S O B Nun öncülüğünde Kestel Çataltepe'de kurulmak istenen, ilk etabı tamamlandıktan sonra devamı gelmeyen sanayi sitesi sonunda mahkemelik oldu. Kısa adı Ç A T S A N D E R olan, Çataltepe Sanayi Sitesi Mağdurları Dayanışma Derneği üyeleri dün avukatları aracılığıyla BESAB ve BESKOP yöneticileri hakkında Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundular. Ç A T S A N D E R Avukatı adliye önünde yaptığı açıklamada, tapuların seksen beşini elinde bulunduran B E S K O O P A bunların devirlerinin hukuki olmadığını, daha evvel para yatırıp BESOB aracılığıyla site için başvuru yapanlardan istenen astronomik ilave ücretlerin de yasal olmadığını vurguladı. Yılan hikayesine dönen projenin kooperatif eliyle daha da çıkmaza sokulduğu bir dönem yaşanıyor. Esnafın işi hiç de kolay değil. Dernek hukuki yoldan hak arayışına girişmiş.